Hello to everyone. Herkese merhaba. Turgut Reis'ten selamlar. Bugün günlerden pazar. Bir pazar yürüyüşü yapalım istedik. Bir de bir luket yapalım birlikte. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Umarım siz de bizim kadar iyisinizdir. YouTube kanalımızın ilk videosunu çekiyor oluyoruz şu anda. Yeni bir serüvene başladık biz de.
Evet, yeni bir hayatı, yeni bir e, yaşama başladık. otuz beş yıldan sonra e, yaşadığımız şehri terk edip koskoca bir büyük bir şehire geldik. Heyecanlıyız. Sen?
Ben de heyecanlıyım. Aslında yaşadığımız şehir daha büyük bir şehirdi. Şu anda e, daha kendine öznel, daha e, küçük bir yere gelmiş olduk. Tamam, Bodrum büyük ama Bodrum'un Turgut Reis ilçesindeyiz şu anda. Burada e, yaklaşık iki aydır burada yaşamımıza devam etmeye başladık. E, ikimiz de kurulu işimizi bıraktık. E, burada kendimize göre yine kendi alanımızda işlerimizi bulduk. E, bu şekilde yeni bir heyecanla yeni bir hayata başladık.
Evet, ailemiz yok. Sadece ikimiz karı koca olarak geldik. Biz ayakları üstünde durmaya çalışıyoruz. Bakalım, çünkü oradaki insanlar farklı, bu coğra- e, burası farklı. Yani şey, kültürler farklı. Gerçekten de fark ediyor. Tam Ege'ye geliyorsun, Marmara'dan Ege'ye iniyorsun ama yeme şeyin bile farklı. Yemek kültürün bile çok farklı. Biraz bakacağız nasıl olacak, nasıl bitecek.
Şimdi bulunduğumuz yerden şöyle etrafı küçük bir kesitten size göstermek istiyoruz. Bulunduğumuz yer şu anda gün batımı plajı.
Give it to me like. I love you.
Videoların devamı için abone olup likelamayı unutmayın bizi. Sizi seviyoruz.